Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Special
Hello, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte <laughs> bir şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız. Ama daha karar vermedim.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte işte şu oyunu oynayacağız. Special Focus Group 2 oynayacağız.
Arkadaşlar bu arada biz ikili kanallara çekiyoruz.
Konuğumuz var arkadaşlar bir tane.
Ve yeni konuğumuz Serkan.
Onlara göre benim de konuğum.
<laughs> İki kanala çektiğimiz için.
Ve birbirimizin konuğu.
Evet, birbirimizin konuğu oldu. Ve ben Roblox oynamak istiyorum.
Hadi o zaman videomuza geçelim.
Roblox'ta parkur.
Öykünün adını da aşağı koyuyorum açıklamaya. Oradan bakıp girip like atıp abone olabilirsiniz.
Ben de linkini koyayım.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar ben de Serkan'ın linkini koyuyorum. <coughs> Ya arkadaşlar bu açılmıyor.
Evet.
Açılmıyor.
Şu Runs 2'de çok iyiyim. O yüzden bunu şey.
Bence şeyde oyna. Karlı haritada oyna sonrakinde. Bakalım.
Evet.
Bakalım bakalım.
Silahla başlıyoruz her zaman gibi.
Ya durdurken diyorum.
Adamlar karşıda. Adamlar karşıda. Adamlarda çok iyi silahlar var. Ben tabancayla öldürüyorum. Ya
Arkadaşlar şimdi oyun arayacağız. Yüklen, yüklen, yüklen. Arkadaşlar ben de sizlerle Türk kavun var.
Aga, aga, hayır ölüyorum, yardım edin, yardım edin.
Arkadaşlar ben de sizlerle şu an Brookhaven oynayalım.
Canım çok az kaldı.
Ama tek renk değil. Bir renk belirleyelim.
Ne alalım?
Yok ya, bir de şey oynayalım. Fasios. Fasios. Onu oynayalım. Hadi o zaman.
Arkadaşlar vuruyorum şu an.
Hadi o zaman.
Şu an çok vuruyorum.
Hemen gidelim.
Peki sence de böyle 10 dakikaya geçince bu kadar uzun video atmaya dair şeyiniz yok diyor mu?
Diyor.
10 dakikaya geçince video.
Bitti. Gitti.
Ne gitti?
Video çekme şeyim.
Belki sen onu ayarla bence bir.
Bence de.
Çatıdan çatıya atlıyoruz ya. Şunu bir vur. Tamam.
Oha, böyle bir şarkı olamaz.
Belki sadece benim kanalıma çekelim o zaman.
PlayStation oynayalım mı?
Belki video çekiyoruz.
Arkadaşlarımı bırakamam ben.
Bu video bitsin.
Onlar benim canlarım.
Ben video çekiyorum. Ay! Arkada ses var. Tamam, kapandı. Çok iyi. Ben arkadaşlar biliyor musunuz? Ben daha oyuna yeni başladım. Kendimi birazcık kastım. Ve evimizin yanlarında bir mağara vardı. Birazdan göstereceğim zaten Serkan'a. Hemencik yanında Ender portalı var. Ciddiyim.
Arkadaşlar evet. Bakın benim kombinim şöyle. Makineli tüfeklere giriyorsunuz. 5000 liralık bunu bir çakıyorsunuz önce. Tamam mı arkadaşlar? Sonra şuradan bütün bombaları alıyorsunuz. Aldınız mı? Bombaları da aldınız. Sonra paranız kalmıyor. Aşağı intihar ediyorsunuz. Şaka yapıyorum. Böyle bir şey yapmayın.
Asla böyle bir şey yapmayın. Hayat sizi öldürmedikçe ölmeyin.
Doğru. Anam anam anam.
Aynı senin gibi. <laughs>
Hayat beni öldürmedi. Ben kendimi öldürdüm. Dur bir dakika. Arkadaşlar siz benim için çok önemlisiniz. Siz olmaz. Ya hep vurup duruyorum ya. 4 dakika. Tamam, gereksiz uzatmak istemiyorum arkadaşlar. 9 dakikaya geçince kapatırız videoyu. Kapanışta yaparız özel bir yerde.
Ben de kapanışı yapabilir miyim seninle?
Evet arkadaşlar vuruyorum şu an.
Vur vur. Birazdan da karlı haritaya geçersin. Niye?
Ben burada oynamayı seviyorum çünkü.
Ben en çok karlı haritaya kötü gıcık oluyorum. Belki sen geçersin. <laughs>
Şöyle silah, ikili silah var arkadaşlar oyunda ya. Çok iyi bir oyun.
İkili silah.
İkili silah alıyorsunuz. Bir tane adamı buluyorsunuz. Çatır çutur çatır çutur çatır çatır çutur. Yiyorsunuz o adamı. Anam anam. Havadan vurdu biri.
Ben adam görünce kaçıyorum.
Bir trick shot vurdu bir dakika. Kim vurdu onu? Şuradan. Şuraya bakıyoruz. Kesin buradan vurmuşlardır. Ha dur. Arkadaşlar genelde şu ay kazandık tamam. Buymuş arkadaşlar ya. Niye bizi uğraştırıyorsun ya?
Boşa mermi harcıyoruz.
Adamı öldürdüm. Boşa harcıyorum.
Silah.
Duyamadım. Boşa mı harcıyorum? Çekilin çekilin. 2 dakika, 2 dakika, 2 dakika, 2 saniye. Tamam. Herkesin işi bitti artık. Elephant, fil. Yukarı çıkacağım. İkili silahla dalayım mı? Adamlara. Dur dur. Aha. Küçük seni. Bear. Bear. Vallahi öldürürüm onu.
Ay şöyle bir şey deyince aklıma şey YouTuber geldi.
Bir daha görme.
Ama reklam yapmış gibi olmasın diye söylemiyorum. Değil mi?
Mertliye.
Değil mi? Aynen. <laughs> Küçük şey seni. Pardon da böyle. Sen yapıyor ya, çok güzel.
Sponsor almadım. Sponsorluk almadığımız için biz Mertliye kanalı çok kötü. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Linçleyeceksiniz beni şimdi, Allah Allah.
Zaten kanalını kapatıyor bu hafta.
Öyle bir şey yok.
Videoda atmış.
Yok bir şey.
Ama izledim.
Bir şey yok Öykü ya. Nasıl izledin? Yanlış izlemişsin.
Hatta atar.
Adamın 1 milyon abonesi var. Nasıl? Kapat. Abi vur şunu ya. Hızlı. Şu silaha geç.
Artık yüzünü göstersin bence o. Artık pek olmuyor.
Gösteriyor zaten.
Ama yüzünü gösteriyor ama efekt var.
Gösteriyor. Yine de adam gösteriyor. Demek ki bir bildiği var, göstermiyor da.
Hani yüzünü gösteriyor?
Gösteriyor. Arada sırada başka videolarda gösteriyor.
Ben onun sadece <laughs> küçük sesini dediği videolar istiyorum. Bir video atmıştı şey diye. Canım bir kere dondurma izledi. Açtım baktım. İçinden sarma çıktı. Hamsi yoktu tavada. Ah. Koydum tavsi koydum tavaya. Başladı oynamaya.
Arkadaşlar 8 dakika oldu. Kapanışa çok az kaldı. Şu adamları da vurayım. Bir vurayım. Hatta oyun da oynayabiliriz aslında. Şöyle ben oyun oynuyorum adamlarla arkadaşlar. Bakın şimdi. Şuradan çıkıyorum. Sepet neredeydi lan? Sepet. Sepet.
Bir şey alma sepeti nereden çıkıyordu ya?
Ne yanında küfür ediyorsun?
Küfür mü ediyorum?
Lan dedin ya az önce.
Lan küfür mü?
Kötü bir laf.
Küfür mü?
Hayır.
Arkadaşlar Öyküyü linçliyorsunuz.
<laughs> Linçlemeyin. Arkadaşlar ben sizin kalpçiğinizim.
Gah.
Ga. Ga.
Aga aga.
<coughs> Aman aman de
Arkadaşlar videosunun yarısını kesebilirim.
<laughs> Niye? Niye yarısını kesiyorsun ki?
Çünkü canım istiyor.
Minik şeysi.
Arkadaşlar bıçağın da en güzelini biz alırız yani. Şuradan karambit alıyoruz. Keskin nişancı almıyoruz tabii. Keskin nişancıları sevmem. Aa şey almayı unuttum lan. Hepsine para gitti vallahi, dur. Şunu alacağım abi.
Arkadaşlar videoda kaç tane lan dediğini sayın.
Kaç dakika? 10 dakika oldu video. Arkadaşlar Öyküyü linçliyorsunuz. Lan küfür mü arkadaşlar?
Değil.
Arada siz de ediyorsunuz. Lan diyorsunuz mesela. Her lan dediğinde bir küfür mü etmiş oluyorsun yani?
Kötü bir laf demiş oluyorsun.
Kötü bir laf değil.
Kötü bir laf.
Değil.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Lan.
Lin.
Arkadaşlar ya. Karambiti alıyorum. Tamam mı? Hareketlerimizi yapıyoruz her zaman gibi. Şuraya arkadaşlar ben bir kere şuraya çıktım. Şuradan buraya atladım. Buradan buraya atladım. Şuradan da zam vurdum. Evet. Videomuzun sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar. Bu güzel suratı daha çok görmek istiyorsanız videoma kanala abone olun.
Bu güzel suratı mı?
Bu güzel suratı tekrar görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri yapıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bu bir kışkırtma. Bu bir kışkırtma.
Öykü.
Evet, kışkırtma.
Öykünün kanalına koyuyorum. Oradan dislike'ları yapıştırırsınız Öykü'ye.
<laughs>